Merhabalar arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Evet, testere dişli aloe vera ile videomuzu açtık ve evinize konuk olduk. Teşekkür ederiz gönlü güzel arkadaşlarım, çiçek kalpli dostlarım. Evet, harika güzel küpeli çiçekleri çok güzel açmış arkadaşım, konumlandırmış böyle pembe telgraf ve şeker gibi şeker tabağı da evlerinize konuk oldu. Böyle sizlere gelsin arkadaşım. Evet, harika güzel dolu dolu sardunya. Ben hemen böyle çiçeklere hızlı hızlı başladım ama arkadaşlar biz neredeyiz? Bugün Zonguldak Ereğli'deyiz. Harika güzel Fadime Çankaya arkadaşımız, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Emeğine sağlık. Ve zikzak atlası da gördükten sonra şöyle çalı fırçasını harika güzel o görüntüsünü de şöyle gördük ve güzel bahçe, güzel manzara eşliğinde. Evet Fadime Hanımcığım, ellerine sağlık canım benim, emeğine sağlık. Çok güzel bahçen. Bayıldım bu arada, video öncesi izledim. Evet, bu kaktüsü çok seviyorum ben. Meyve veren bir kaktüs. Dikenli incir diye de bahsediliyor ama biz burada nedendir bilmiyorum. Pabuç inciri deriz arkadaşlar. Ve satılır bizim pazarlarımızda ve ben çok severim. Evet, ezan çiçeği. Muhteşem, şu renge bakar mısınız? Bayıldım. Evet, Fadime Hanımcığımın sayesinde Zonguldak Ereğli'ye de gitmiş olduk. Emeğine sağlık gönlü güzel arkadaşım. Evet, fil bahri çiçeği, fil bahriyi hiç unutmam. Çünkü abimin ismi Bahri arkadaşlar. Rabbim sağlıklı uzun ömürler versin canım abiciğim, çok seviyorum seni. Evet, fil bahri çiçeğini çok severim. Harika güzel, şu güzelliğe bakar mısınız? Çok tatlış, çok şeker. Evet, karşıda gördüğümüz kaktüsün ismini bilmiyorum arkadaşlar. Burada turuncu lilyum galiba bu. Şu anda çiçekli olması gerekiyor. Çünkü şu anda diyorum, bana geleli bir ay falan oldu galiba bu video arkadaşlar. Evet, filbahri çiçeği, çok tatlısın sen, çok güzelsin. Ve Verigata Plectranthus Portes arkadaşlar. Böyle yabancı şeyleri de ah bir söyleyebilsem. Türkçe ismi varsa siz yorumlar kısmına eklersiniz canım benim ya. Evet, sardunyalar vefalı çiçeklerden biridir. Vazgeçilmezimizdir. Her evde, hemen hemen her evde bulunuyor. Aynı sefa lilyumla böyle karışmış bir durumda ve çok güzel acem halısı. Evet, tamamen açtığında hiç düşünemiyorum o güzelliği, duvarın üzerinde şelale gibi akmış durumda olur arkadaşlar. Çok severim acem halısı. Benim de vardı ama maalesef kuruttum. Çünkü yaz aylarında evde durmuyorum arkadaşlar. Evet, Aynı sefa çok şifalıdır. Mantar hastalığına ve mide rahatsızlıklarına çay olaraktan demleyip içebilirsiniz. Mantarlı bölgeyi de suyla pansuman edebilirsiniz. Bu da buz çiçeği gillerden acem halısına benziyor arkadaşlar. Bir ismi daha vardı ama şöyle acem halısı diyelim ya da buz çiçeği diyelim ama hemen şurada pembe buz çiçeği gillerden çiçek var. Evet, burada. Ben bunu çok seviyorum ama maalesef ki yok benim. Evet, ne yapalım, olur inşallah. Evet, lilyum. Harika da güzel arka plan manzarası çok hoş. Ellerine sağlık canım arkadaşım. Evet. Şöyle gelelim yavaş yavaş. Aynı sefa yine evde bence her evde bulunması gereken bir çiçek aynı sefa. Buradaki bu mor çiçeği bilemedim canım benim. Evet, bir bilemediğim, ismini bilmediğim bir kaktüs türü, sukulent türü daha. Minik minik pembe pembe minik minik sarı sarı çiçekleri açmış ve muhteşem güzel gül kokusu buraya geldi. Arka plan manzarayı da hiç kaçırmam. Evet, pembe buz çiçeği gillerden arkadaşlar çok güzel. Dolu dolu 3 saksı yapmış arkadaşım. Böyle cama konumlandırmış. Ay çok güzel, maşallah maşallah. Ellerine, emeğine sağlık. 3 saksı derken ben 4 saksı çıktı canım. 4 saksı. Çok güzel. Harika güzel yapısı var ve atlas çiçeğine geçtik. Atlas çiçeğimiz bu bayağı bir budama yapılmış. Taze filizler, yapraklar çıkmış. Ve sarkaç böyle duvarın üzerine ya da sarkaç saksıyı da çok seviyorlar. Evet, vefalı çiçeklerden sardunyalara geçtik. Sardunyanın her rengi çok güzel arkadaşlar. Envai çeşitleri, envai türleri var. Maşallah şöyle ceylan gözü sardunyalar da muhteşem. <clears throat> Evet, şöyle minicik parmağımız gelse de oraya silmedim arkadaşlar. Kıyamadım şu güzelliklere. Evet, Paskalya çiçeğimiz tomurcuk ama eminim dolu dolu açmıştır. Çünkü yapısı da çok canlı arkadaşlar. Ve sardunyalarda böyle dolu dolu açmış arkadaşım maşallah. Çok süper. Somon rengi sardunya bende de var. Evet, şurada şeker begonyayı gördükten sonra hemen tüylü telgrafa geçtik. Ve çok güzel, yıllar önce benim de vardı arkadaşlar bundan. Hatta köyde de var, daha önceki videomda çekmiştim. Ve maymun kuyruğu galiba sanırsam arkadaşlar. Sukulent konusunda, kaktüs konusunda birazcık acemiyim ama bu sarı olanı bilmiyorum ama diğeri herhalde maymun kuyruğuydu. Yorumlar kısmına Fadime Hanımcığım yazarsan evet orada ben sabitlerim o bilemediğim şeyleri. <laughs> İsimleri, kusura bakmayın. Evet, çilli begonya.
Çok güzel büyümüş ve yılan kaktüs. <coughs> Pardon, kusura bakmayın canım benim. Evet. Harika güzel kaktüsler, bundan benim de vardı. Ve tavşan kulağı kaktüs ve bu kaktüsün ismini bilmiyorum arkadaşım. Evet, çok güzel sakız sardunya, muhteşem. Çok canlı, çok güzel, bakımlı. Emeğine sağlık çiçek kalpli arkadaşım. Evet, gelelim leş kaktüsüne. <coughs> Leş kaktüsü de çok güzel arkadaşlar. Evet, Allah'ım nasıl güzel dolmuş, böyle dolu dolu saksıyı tamamen kapatmış. Ve bu güzellik gibi yılan kaktüs ve tomurcuk yapmış. Ay maşallah maşallah, bu gülün yapısına bakar mısınız? Sardunya, dolu dolu sardunyalar, güller. Muhteşem açmış. Bu kasım patımı arkadaşım, pembe pembe. Evet, bu sardunyadan benim de vardı. Çok hoş, çok tatlı. Rabbimin yarattıklarından sual olunmaz. Muhteşem olmuş. Bu sardunya türü farklı. Evet, yaprak formundan belliydi. Kırmızı. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar. Oo. <clears throat> Ay kusura bakmayın, özür dilerim. Sabah sabah öksürüğümü çektiniz. Evet, bu güzelliğe gelelim. Sedum Silverdi. Silverdi galiba. Sieboldii. Sieboldii. Ay bir de diyebilsem. Ay bir de diyebilsem. Ay muhteşem, muhteşem. Çok güzel olmuş arkadaşım. Mangalı böyle şeye çevirmişsin sen. Sukulent tabağına. Çok güzel. Emeğine sağlık. Ne kadar güzel konumlandırmışsın canım. Maşallah. Bu konuda süpersin. Emeğine sağlık canım benim. Muhteşem. Şu bakımına, şu güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu arada kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Çok güzel. Emeğine sağlık arkadaşım. Yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji eklerseniz çok sevinirim. Muhteşem. Ufak tefek hatalar olur. Bu sizi üzmesin. Çünkü bizler gibi sürekli video çekmiyoruz arkadaşlar. Böyle küçük küçük hatalara da sevgili takipçilerim eminim hoş göreceklerdir. Ben küçük şeyleri fazla kesmedim. Çünkü bu güzellikleri kaçırmak istemedim.
Evet, kusurumuz varsa affola. Evlerinize konuk ettiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun gönlü güzel arkadaşlarım. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Sizlerin de böyle YouTube kanalında videolarınız olsun, hatıra kalsın istiyorsanız Instagram hesabımdan bana irtibata geçip bir şey veririm arkadaşlar, numaramı veririm. WhatsApp hesabından böyle çiçeklerinizi, bahçenizin videosunu çekip atabilirsiniz. Evet. Kadife, mor kadife canım benim. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Şimdilik bu kadar. Evet, videolarınızı bekliyoruz. Kanalımda seve seve böyle yayınlar seslendiririm arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir çiçek, böcek, emoji olursa eklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, bu güzelliği de gönderdiği için arkadaşıma çok teşekkür ederim. Allah razı olsun gönlü güzel bacım. Bizi düşünmüş, emek etmiş ve emeğine saygı, bir like, yorum ve beğeni bekliyoruz arkadaşlar.